Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D L S bölüm iki ile karşınızdayız. Arkadaşlar Ali hesabı bir şeyler yapmış. Hesabı yeniden başlatmış ve ben hesabı yeniden başlattım. Ee, <clears throat> şimdi hesabı yeni adamlar burada. Jordi Alba falan vardı. Ne yaptım bilmiyorum. Bir şeyleri karıştırdım ben. Hesabı sonra yine sıfırdan başlatmaya çalışacağım. Bir şeyler yapacağım. Pogba'yı falan geri getirmeye çalışmaya çalışacağım. Bir şeyler yapacağım. Bu videoda biraz çok olacak. Bu D L S videosu biraz uzun olacak. Ee, bir de bundan sonra P E S iki bin yirmi bir videosu gelecek.
İkinci video olarak.
P E S iki bin yirmi bir videosu ikinci videomuz mu? Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Yani günde.
Günde artık iki video çekmeye çalışacağım. Bir de bir sabah bir de akşam çekmeye çalışacağım. Bir de ki her gün video atmaya çalışacağım yine. Bir şeyler yapmaya çalışacağız yine. Neden geliyorsun oğlum? Lan gir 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 gir. Lan nasıl girmiyorsun oğlum? Şanslarına bak ya.
Şanslılar, şanslılar bu takım. Her zaman galiba.
Şanslarına bak şunların. Şu of. Diyordum şu şans olamaz bunlarda. Yine ya. Çok şanslı takım. Fir.
Uy, güzel kaleciler var.
Evet. Lan vur. Lan.
Direkt.
Keşke B'ye bassaydım.
Direkt nasıl?
Belki bugün üç video da atmaya çalışacağım.
Ay offside bakayım.
Offside'e neden giriyorsun ya? Manyaklar. Oğlum ne oluyor lan? Biz şimdiden üç dört tane gol atmıştık ha.
Hmm.
Ne oluyor oğlum? Takma bir şey oldu galiba.
Alba'ya da Pogba yok hem de.
Alba'yı zaten sevmiyorum.
Onlar olsaydı zaten girirdi.
Lan direkt mi?
Direkt mi?
Lan!
Hayır.
Alba zaten iyi oyuncu değil.
Evet.
Hadi oğlum. Şuradan şöyle pas. Şuradan şöyle içeri attım.
Not Mero.
Şöyle şuna. Şöyle şuradan. Ve gol. Paslaşma güzeldi bence orada. Beğendim paslaşmamızı. Hemen hadi. İlk yarımız bitti.
İlk yarı.
Başladık hemen. Lan ne oluyor oğlum? Hadi hadi. Oo!
Nasıl?
Ne yaptın?
Sol adamın adını gördün mü?
O neydi anlamadım ki ben.
Adamın adını gördün mü?
Evet.
Sol.
Nasıl tuttun oğlum o güçlü vuruşu? Attığın yerin ben. Ne oluyor oğlum?
E buradan zaten hiç atamaz.
Her zaman. Belki attı. Ne biliyorsun oğlum?
Atabilirdi. Ronaldo olsaydı atabilirdi. O da belki.
O da sıktı. O da. Hiçbir zaman.
Gerçekte ama yapabilir.
Nereden biliyorsun ya? Her şeyi kafandan uydurmasana bir şeyleri. D L S renkleri.
Gerçekte. Yo dedim ki belki de yapabilir gerçekte.
Hemen şu. Ne oluyor oğlum? Bizim takıma ne oldu? Bugün iki maç falan yapacağım. Şu an kaç dakika olmuş?
altmış yedi.
dört dakika. İki maçlık zaman yok.
Ha.
Zaten bir maç on dakika çekiyor. doksan dakika süre beklediğimiz için.
yirmi dakika da olabilir aslında.
Şuradan hemen. Ne yaptım ben oradan, o gol girseydi var ya.
Wow.
Şok olurdum yani.
Ben de şok olurdum.
Şuradan hemen şuraya pas. Şuradan içeri. Şuradan da bir tane. Ne oluyor oğlum bizim takıma?
Girmedi lan. Nasıl ya?
Nasıl yani?
Sizin takım var mı?
Kanka nasıl yani kanka? Bizim takıma ne oluyor arkadaşlar?
Sizin takım iyi değil. Hiç sıfır iyi. Baksana bu takıma. Bu takımın neyi iyi olabilir?
Ne oluyor? Bizim takıma ne oluyor kanka? Hemen şuradan şöyle.
Normal.
Şöyle geçti. Şöyle.
Şuradan. Lan nereye atıyorsun oğlum?
Lan.
Adamın üstüne gitsene. Kalecinin üstüne gitsene oğlum. Kaleci üstüne de gitmeyi de bilmiyorlar ya bunlar.
Lan.
Anne, taç atışın anne. Ne oluyor dedim birden. Şuradan şöyle. Hadi. Önüm bomboş. Ön bomboş. Hocam faul.
Lan. Bu da pes mi ya?
Faul neden yoktu anlamadım ki. İlk yarım ikinci yarımız da bitti arkadaşlar.
Hemen bitti aslında da.
Oh my god.
Hemen bitti ya. Milan.
Inter Milan.
Lan.
Handanovic, Sanchez, Vidal, Hakimi, Lukaku, pırt pırt pırt.
Milan'sa neden şey yok?
Inter Milan arkadaşlar, ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar şuradan yapacağız. Şuradan gelişmiş. Sıfırla. Sıfırlasana.
Sıfırlamayacak.
Neden?
Bilmiyorum.
Neyse tamam. Gidelim. Eğer kaybedirsek kaybedek. Ne yapalım?
Ben normal kırmızılı Milan sandım.
Vidal. Vidal. Inter Milan. Diğer Milan olsa Hakan Çalhanoğlu da orada olacaktı.
Evet.
Tahminim.
Ben de onu sandım. İyi tuttu. Basen.
Oğlum ne oluyor lan? Lan bu Alexis Sanchez mi ya?
Hepsi de ya mavi ya şey neydi ya adı?
Ne yapak? Ne korneri, neden dokunuyorsun? Şöyle kafa. Şöyle top geçer mi şuradan? Geçti. Şöyle bir çalım. Ne yapıyorsun oğlum? Çalım. Top dışarıda arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle. Koş oğlum. Koş canım. Koşsana. Oynasanız oğlum. Takıma yenilirsek var ya. Ne diyorsun sesli desene ya.
Senden en iyi takım var.
Benden?
Ha.
What?
Yani
Lukaku'nu. Koş oğlum koş.
hadi kaç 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 kaç.
Şunu ayağına koy.
Oy.
Gol geri.
Buradan gol. Lan kırmızı yedik.
Lan hem sarı hem kırmızı ya.
Buradan gol girmez. Adamlar korkusundan bile atmadı galiba. Bence de planları vardı. Rovaşata golü girseydi yuh derdim. O gol bizim tarafta neden adam? Rakip tarafında. Ne yapıyorsunuz ya? Neden gol girmiyor oğlum? Neden? Neden?
Ben ben zaten onlar bile gol atamadı.
Evet, önüm boş, önüm boş.
Hayır, koş koş.
Lan offside mı?
Hay offside mı?
Önüm boştu, boş.
E başka takımlarda neden offside olmuyor da?
Of. Hmm. Bizim top almamız böyle. Offside olmasın lütfen. Offside, offside. Bildik artık offside. Lan.
Oldu.
Hmm. Kayacağım. Bu ne lan? Bu nasıl yani kankam, nasıl yani? Nasıl yani? Martinez. Wee. Wee.
Lan.
Yeter ulan.
<laughs>
Lan neden ora pembe renkte?
Vidal. Vidal kim?
Şuradan.
Oran neden pembe renkte?
Ben de onu diyorum oğlum sabah. Nasıl ya, nasıl ya, nasıl sen oraya gidiyorsun oğlum? Neden? Neden kankam, neden?
Kankam.
Neden yala?
Doğru.
Vurdum.
Girmi.
Lan.
Girmedi.
Korner. Korner de atamıyor lan bunlar.
Korner hocam.
Neden yalan? Eğer bu maçı kaybedersem var ya, oyunu silerim.
Ya da sıfır sıfır. Onlar kazan.
Bu maçı kaybedersem oyunu silerim. Bak. Kaybetmem.
Hay kaçınızı.
Ha! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
B'ye bassaydım belki de girmişti o da belki.
Kelle!
Girmedi lan.
Nasıl girmiyor lan?
Nasıl yani ya?
Nasıl yani abi?
Lan nasıl yani?
Allah'ım.
Lan!
Kendi kalesine giriyordu.
Arkadaşlar oyunu sileceğim kaybedersem.
Kendi kalesine giriyordu.
Kaybedersem oyunu sileceğim. Çok büyük de bir şey dedim şu an.
Ne oluyor lan?
Kaybedersem oyunu sileceğim. Ne oluyor?
Orada bir yıkılıyor, bir kalkıyor, bir yıkılıyor, bir kalkıyor.
Lan Vidal.
Bir daha sen çok oldun.
Mama.
Barelli.
Lan neden bizimkiler oynamıyor? Bunların oynayışına baksana. Sonsuz canlılar.
Girseydi lan.
Sonsuz canlılar. Sonsuz.
Cansızlar.
Gol girse.
Yuh derim ben. Boş yere neden?
Bu oyunu kaybedersem oyunu sileceğim dedim.
Neden faul vermiyorsun? yedi dakika mı?
doksan artı yedi. Burada gol atamazsam oyunu sileceğim arkadaşlar. Lan ne oluyor? Neden oğlum? Neden? Oyunu sileceğim arkadaşlar gerçekten.
Yenilirsem mi?
Evet. Adam neden yok orada? Bu takım ne?
Ne hemen bir?
Ve yenildik. Yenilmedik daha doğrusu, berabere kaldı. Yenildik sayıyorum ve oyunu siliyorum. Ve sileyim mi?
Sil.
Gerçekten mi?
Silecektin ki.
Bir dakika. Şaka lan şaka. Gül diye. Ve üçüncü maçımıza giriyoruz arkadaşlar.
Birinci maç çok kolay bir sonra
Boşaltmış. Nasıl yani abicim, nasıl yani? Neden kaymadın kaleciye oğlum?
kalecinin yanına kadar git. Okuyayım mı? Senden büyük.
Lan izin verin oğlum. Arkadaşlar gol açak, atacaktık ki gol girmedi. Hemen şöyle de göstereyim nasıl bir şey oldu şurada. Ve girmedi. Falso olsaydı canım mı çıkardı oyun. Adam neden falso atamadın? Wow. Çok sinirlendim. Bu maçı kaybedersem oyunu. Nereye atıyorsun? Şaka lan şaka. Kay oğlum. Lan adama kaydım, serbest vuruş çıktı lan.
Serbest.
Öyle de kayıyorum ki adamlar şakak yere yere düşüyorlar.
Buradan oyunu çok ama çok iyi oynayanlar.
Of, nereden biliyorsun kanka? Offside yakalandım.
İlk defa ilk, ilk defa
Ve arkadaşlar ikinci yarıya başlıyoruz sayın seyirciler. Hemen şuradan topu şöyle. Koş oğlum koş. Koşma.
çalım hemen.
Çalım bile atamayan manyak. Vermişim. A I M iki M N A I A A I. Gol!
Nasıl gol?
Nasıl yani kankam? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Burada hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Böyle bir bunun devamı için on like atın. Yeter. Yorumları da yazın. Güzel mi güzel.